Merhabalar, ben Oğuz Karahan. Beni Bilinmezin tasvirinden tanıyorsunuz. Kanalım bugün itibariyle 10.000 aboneyi geçti. Hatta 11.000 aboneye ulaştım. Bunun için sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bunun için ben de sizlere bir soru cevap videosu yapmak istedim. Bazı merak edilen sorular vardı. Ben de sizden bana sorular sormanızı istedim. Siz de ilgilendiniz bu konsepte. Çok teşekkür ediyorum. Yüzüm çok merak ediliyordu. Ve tabii söylediğim gibi bazı sorular kim olduğum, ne yaptığım gibi. Bu soruların hepsine cevap vermeye çalışacağım tek tek. İlk sorudan başlayalım. Dolunay Başargan sormuş. Yaşın kaç? Adın ne? Ne iş yapıyorsun? Seni neden hiç göremiyoruz? Senin gibi başarılı birini merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. 21 yaşındayım. Adım Oğuz. Öğrenciyim. Üniversitede okuyorum. 9 Eylül Üniversitesi Dil Bilim bölümündeyim. Seni neden hiç göremiyoruz sorusunun cevabına kesin bir cevabım yok. Yüzümü göstereceğim herhangi bir video konsepti daha önce düşünmemiştim. Bunu bir soru cevapla yapmak istiyordum en başından beri ve kendime de demiştim 10.000 abone olduğumda ben yüzümü göstermek istiyorum demiştim. Yüzümü göstermememin sebebi buydu. Sonraki soruyu Bianca Tamers sormuş. Nerelisin? Meslek ne? İstanbul'da yaşıyorum. Mesleğim söylediğim gibi öğrenciyim. Diğer bir soru Fidan Coşkun'dan. Yine çok başarılı bir video olmuş. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Sormak istediğim birkaç soru var. Cevaplamak sana kalmış. Neden bu tarz içerikler üretmeye başladın? Nasıl karar verdin? Bu karar sonrasında çevrendekiler nasıl tepkiler verdi? Sunduğun içerikleri neye göre seçiyorsun? Tek tek cevaplayayım bunları. Neden bu tarz içerikler üretmeye başladım? Ben ileride meslek olarak seslendirmen, yani bu kariyerden yürümeyi planlıyorum. Bazı yerlere başvurdum. Hiçbir dönüş alamadım tabii ki. Çünkü bunun sebebi herhangi bir sertifikamın ve herhangi bir eğitimimin, herhangi bir geçmiş işimin olmamasıydı. Ben de daha sonra bu başvurduğum yerlere gönderebileceğim bazı dokümanlar olmasını istedim ve bunu bir podcast olarak yapmaya başladım. Gerçek suçları anlattığım bir podcast. Özellikle çözülemeyen cinayetleri ve çözülemeyen olayları anlatıyordum. Başlamamın sebebi buydu. Şirketlere gönderebileceğim bazı dokümanların olmasıydı. Bu karar sonra çevremdekiler nasıl tepkiler verdiler? Podcast'te belli bir yükselişe ulaşmadan önce çevremde kimse bilmiyordu bunu. Yani bir iki arkadaşım biliyordu sadece. Fakat daha sonradan yani belli bir şeye ulaşınca işte insanlara da bakın ben böyle bir şey yapıyorum dedim. Aileme söyledim ben böyle bir şey uğraşıyorum. İnsanlar beğendi, tepkileri çok olumlu ve benzeri şeyler söyledim. Böyle böyle yayıldı ki şu anda bile çoğu arkadaşım bunu yaptığımı bilmiyor. Birazcık kişisel bir şey oldu benim için bu. Sunduğun içerikleri neye göre seçiyorsun? Tabii ki de konularına dikkat ediyorum. Konuları ilgi çekiciyse onları anlatmak istiyorum. Onun dışında uzunlukları da benim için çok önemli. Çünkü ben uzun içerikler yapmıyorum bildiğiniz gibi. Genellikle 8-12 dakika aralığında oluyorlar. Gerçek suç videolarında uzun içerik yapan, hani 30-45 dakika aralığında yapan çok güzel arkadaşlar var. Ben daha çok böyle tek oturuşta, yani tek odağınızı kaybetmeyen izleyebileceğiniz içerikler yapmaya çalışıyorum. Özellikle videoları buna göre hani kısaltmaya çalışıyorum. Dediğim gibi odağınızı kaybetmenizi istemiyorum video izlerken. Yani kapatıp sonra devam edeceğiniz videolardan yerine tek seferde oturup tek seferde tüketeceğiniz içerikler üretmeye çalışıyorum.
Diksiyonu geliştirmek için bir şeyler yaptın mı? Belediyenin açtığı diksiyon kurslarından birine yazılmıştım. Fakat sadece 2 hafta gittim. Yani o yüzden bunu sayabileceğimizi düşünmüyorum. Yani bu konuda maalesef ki herhangi bir eğitimim yok. Ne diksiyon ne seslendirme konusunda. Fakat 1,5-2 yıl kadar önce bir şan kursuna gitmiştim yaklaşık 4-5 ay. Orada nefesimi nasıl kullanacağım, daha doğrusu diyafram nefesini nasıl kullanacağım ve tonlamaları nasıl doğru yapacağım gibi yani eğitimleri de almış bulundum hem şan dersini alırken. Onun bana faydası oldu. Dosyanın hukuksal kısmı ile psikolojik kısmından daha çok ilgilendiğin izlenimine kapıldım. Gerçekten öyle mi? Bu benim ilgimden birazcık bağımsız bir konu aslında. Çünkü şöyle, benim araştırdığım kaynaklarda genellikle hukuksal kısım var daha çok ön planda. Çünkü benim son yaptığım 5-6 video gerçekten çok incelenmemiş, çok medyada yer almamış cinayet dosyalarıydı. Ama ben burada size bazı seri katilleri anlattım. Golden State katili, Samuel Little gibi. Onların size psikolojik analizi anlatabildim. Çünkü bu konuda yapılmış akademik araştırmalar mevcuttu. Fakat benim son zamanlarda yaptığım videolarda söylediğim gibi çok fazla basında yer almayan konularda, görsel bulmakta bile zorlandığım konularda. O yüzden katillerin ya da seri suçların psikolojik analizleri maalesef araştırılmamıştı. Ben de kafamdan bilgiler sallamak istemiyorum sizlere. Mahkeme süreçlerine daha çok yer vermemin sebebi medyanın mahkeme sürecini çok yakından takip etmiş olmasıydı genellikle olaylarda. Bu yüzden mahkeme süreçlerini biraz daha çok aktarıyorum sizlere videoda. Şevval sormuş. Hayatınızın en utanç verici anısı. Çok utangaç biri değilimdir. Fakat bu kanalla da ilgili olması için yani en azından en hatırlayabildiğim ilk seslendirmemi yaptığım zaman ve bunu arkadaşımla paylaştığım zaman hani nasıl olmuş diye gerçekten çok utanmıştım. Çünkü ilk defa birine böyle sesimi dinletiyordum. İlk defa bir seslendirme yapmıştım. Bu benim yani bu kanalın ilk başlangıcı, podcast'ın ilk başlangıcı benim için birazcık açıkçası utanç verici. Çünkü insanların sesim hakkında ne düşüneceğini gerçekten bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Mahra Kılıç sormuş. Hep hakkında olan bir anınızı anlatır mısınız? Tabii ki de. Kanalla bağlantılı olması için kanalla ilgili, yani benim bu bilinmezin tasviriyle ilgili bir anımı anlatayım. Beni eskiden beri takip edenler bilir. Ben podcast olarak yapmaya başlamıştım bu içerikleri yazın. Daha sonra bir 6 ay sonra YouTube'a içerikleri atmaya başladım. Buradan bir dinlenme beklemiyordum açıkçası. Podcast zaten yani benim beklediğim yani iyi bir dinlenmeye sahiptim podcast'te. YouTube'dan çok bir beklentim yoktu. Fakat video atmaya başladıktan sonra özellikle Golden State katilini attım. Ondan sonra Delphi cinayetlerini attıktan sonra buraya yükledikten sonra arkadaşım bana dedi ki senin videoların nasıl o kadar çok izleniyor? Ben dedim benim videolarım çok izlenmiyor. Çünkü ben günlük yani 30-40 bandında dinlenen biriydim. Yani 30-40 tık alıyordum ben videolarımı günlük.
İstatistiklere girip baktığımda Golden State katili videosunun 25.000 30.000 izlendiğini fark ettim ki söylediğim gibi benim videolarım en fazla 100 izlenme alıyordu. Onu öğrendiğim an gerçekten en başta inanmadım zaten. Bu video benim değil, yani benim videom olamaz gibi tepkiler veriyordum. Girip baktığımda ama kendi videom olduğunu gördüm ve yani çok şaşırmıştım. Ve o zaman fark ettim ki bu işe yeterli emeği ve yeterli zamanı ayırırsam daha çok, daha güzel dinlenmelere ulaşabilirim. Kanalına cinayet dışı seslendirmeyi düşündüğüm başka konular olur mu? Mesela tarihi olaylar gibi. Sesini belgesel yakıştırdığım için bir denemelisin bence. Çok teşekkür ediyorum. Bilinmezin Tasviri kanalı sadece gerçek suç ve gerçek suç olarak kalacak bir kanal. Bunun dışında bu kanal üzerinden başka temada içerik üretmeyi düşünmüyorum. Fakat kafamda bazı fikirler var. Sen tarih sorduğun için direkt öyle söyleyeyim. Mesela ben tarih anlatmayı hiçbir zaman düşünmüyorum. Çünkü ben tarihten çok anlayan ve tarihe ilgili biri değilim. Bunun için tarih bana uzak bir konsept. Ama ilgim olan konularda içerik üretmek istersen bunları başka kanal altında yapacağım. Ayşe Özcan sormuş. Türkiye'deki çözülemeyen cinayetlerin de konularını yayınlar mısınız? Başarılarınızın devamını dilerim. Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin olay neden yapmıyorum? Bunu birkaç izleyicime açıkladım. Burada da açıklayayım. Çok güzel oldu bu soru. Birincisi bunu yapmamamın sebebi en başta birazdan ikinci olarak anlatacağım olay yaşanmadan önce. En başta çok fazla görsel bulunmaması olaylarla ilgili. Bir ya da ikiden fazla, hatta hani şöyle benim bir videoyu çıkarmam için en az 20-25 görsele ihtiyacım oluyor ve Türkiye'de yaşanan olaylarda bu kadar görsel mevcut değil. Bunun ikinci sebebi, beni eskiden beri takip edenler bilir, ben bu kanalda bir Türkiye'de yaşanmış bazı olayları anlatmıştım. Bir video içerisinde, ismini de vermeyeceğim şu anda o videonun. Ki şu anda kaldırdım zaten videoyu. Bunun sebebi bana videoda ismi geçenlerden birinin akrabasının ulaşmasıydı ve videoyu kaldırmazsam beni mahkemeye vereceğini söylemişti. Ben de böyle bir olayın bir daha yaşanmasını istemediğim için Türkiye'de olaylara anlatmıyorum. Kanalında videosunu yaptığın hangi olay seni çok etkiledi? Burada gerçekten çok üzücü, çok trajik olayları size anlatıyorum. Ama beni en çok etkileyen, ki bu kanalı açmadan yani yıllar önce, 6-7 yıl önce kadar öğrendiğim Josef Fritzl olayıydı. Josef Fritzl'ın işte öz kızı Elisabeth Fritzl'ı 24 yıl bodrumunun altına kapatması. Bu olay beni gerçekten çok etkilemişti. Gerçekten çok trajik bir olaydı ve bu olay üzerine çok okumalar yapmıştım. Bir üzerine bir sürü filmi çıktı, belgeseli çıktı. O olayın beni en çok etkileyen olay olduğunu söyleyebilirim, evet. Ses ve diksiyon hakkında bize tiyolar verirsen sevinirim. Sırrını paylaş bizimle dış ses. Birkaç soru önce cevap verdiğim gibi ben ne bir seslendirme ne bir diksiyon kursuna gittim. Fakat şan kursuna gittim. Ve burada öğrendiğim diyafram nefesi kullanma ve tonlama bana bu seslendirme yaparken çok yardımcı oldu. Aynı zamanda ondan önce de üniversitemde tiyatro kulübündeydim. Orada da belirli eğitimler aldım. Yine aynı şekilde diyafram nefesimi nasıl kullanacağım ve nasıl tonlamalar yapacağımla ilgili.
Onun dışında ben boş vakitlerimde kitapları sesli okumayı, işte haberde gördüğüm altta geçen haberleri sesli okumayı yapardım ve bunları uzun yıllarca yaptıktan sonra diksiyonum elbette gelişti. Onun dışında bu seslendirmeleri yapmak da benim diksiyonumu çok geliştirdi. Özellikle ilk yaptığım videolara baktığım zamanla şu ana baktığımda gerçekten çok geliştiğimi fark edebiliyorum. Ya bu yüzden ne kadar pratik yaparsan o kadar çok gelişirsin diyebilirim. Gördüğüm bütün soruları almaya çalıştım bu videoya. Fakat elbette gözümden kaçanlar olmuştur, kusura bakmayın. İkinci yapacağım soru cevap videosu için de sorularınız varsa eğer yine bu videonun altına yazabilirsiniz ki o videoyu ne zaman yaparım bilmiyorum. İlginiz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. 10.000 aboneye geçmek benim bu kanal için hedeflerimden biriydi. Sizler için elimden gelen en iyisini, en iyi içeriği üretmeye çalışıyorum. Yani bu işe ben de yeni başladım. Bir ay sonra 17 Temmuz'da yanlışım yoksa bir yıl olacak ben podcast olarak bu işi yapmaya başlayalı. Kanalımı geliştirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Aynı zamanda ufak bir duyuruyla bitirmek istiyorum bu soru cevap videosunu. Kafamda bazı canlı yayın fikirleri var. YouTube üzerinden olacak. Bununla ilgili bilgilendirmeleri yapacağım. Detayları vereceğim sizlere. Fakat şu anda bir sadece fikir bu. Onun dışında aşağı bakarsanız eğer katıl butonunu aktif ettim. Katıl butonuna özel içerikler üretmeyi şu anda düşünmüyorum. Çünkü bütün içeriklerimin açıkçası bedava, ücretsiz olmasını istiyorum. Fakat beni desteklemek isteyenler olursa ki yorumlarda gördüm, özellikle bunun için açtım. Yani katıl butonunu aç, seni desteklemek istiyoruz gibi yorumlar geliyordu, görüyordum. Beni desteklemek isteyenleriniz olursa eğer oradan katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim eğer katılacak olanınız varsa. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.